Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. İlk odun kırıyoruz. Daha sonra ev yapacağız. Taştan eşyalar yapacağız ve elmas bulacağız. Arkadaşlar ben eşyaları yapıp geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Bir sürü eşya topladım. Odun falan topladım. Bir sürü eşya topladım. Sandığı açayım. Ev yapmak için gerekli şeyler topladım. Fırın falan aldım yemek pişirmek için. Fırını buraya koyalım. İçindeki yemekleri alalım. Fırının içine koyalım böyle. Birazcık odun topladım. Odunları içine koydum. Birazcık daha odun alayım. Sandığın içinden. İçine koyayım. Arkadaşlar buradaki toprakları kırmam lazım ve ağaçları falan kırmam lazım arkadaşlar. Daha sonra geleceğim ve evi birlikte yapacağız. Ben videoyu kesiyorum. Hemen geri döneceğim. Geri geldik arkadaşlar. Evimizin altyapısını oluşturduk. Evimiz için alan açtım bu kadar. Topraklar kaldı bende. Onları sandığa koyuyorum. Azıcık da taş çıktı. Onları da sandığa koyacağım. Şöyle boş eşyalarımızı sandığa koyalım. Gerekli eşyaları alalım. Odunları falan da alalım içinden. İşimize yarayacak şeyleri. Odunları dönüştürelim. Dönüştürdük. Önce evimizin altını yapalım. Evimizin altı bittikten sonra evimizin yanlarını yapacağız. İsterseniz gösterdiğim evi kendiniz de yapabilirsiniz. Kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Altına odun koyacağız. Altına odunla yapacağız. Pencere de azıcık şuradaki kumdan kum aldım. Pencere için ısıtıyorum. Orada fırında ısıtılıyor. Şurayı da yapalım. Böyle. Şurayı şöyle yapalım.
Şimdi evimizin etrafını yapıyoruz. Önce burayı böyle yapacağız. Sandıkları falan her şeyi içeri taşıyacağım. Balta alalım. Ben kapı yapmıştım. Kapıyı da buraya koyacağım. Bu videonun ikinci partının gelmesini istiyorsanız çok like atın arkadaşlar. Hedefimiz 45 like. Eğer 45 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Ama bunu bu sefer gerçek Minecraft'ta çekeceğim. Ve gerçek Minecraft'ta korku şeyleri çekeceğim. Korku modlarını çekeceğim. Çok güzel olacak. Odun yetmezse daha fazla odun şey yapacağım. Keseceğim. Alacağım. Şurayı şöyle. Deniz kenarına yaptım evi. Çünkü manzarası daha güzel olur diye. Buralara da pencere yapacağım. Manzarası daha güzel olacak. Arkadaşlar ben videoyu burada bölüyorum. Hemen geri geleceğim. Evi bitirip hemen geri geleceğim. Arkadaşlar evi bitirdim. Şimdi de size göstereceğim evi. Böyle çatısı böyle çok güzel oldu. Odun yetmedi. Odun kırmak zorunda kaldım buradaki. Arkadaşlar buraları kırıp daha da genişletmemi istiyorsanız 45 like atın. Buraları böyle makas, demir buldum birkaç tane. Makasla şey yaptım. İşte güzel gözüksün diye etrafını şey yaptım. Ağaçların yapraklarını keserek. İçini de göstereyim arkadaşlar. İçi de çok iyi.
İçinde böyle yaptım. Bence şahane oldu. Çok güzel. İki tane de tablo şey yaptım. Koyun falan şey yaptım. Tablo yaptım daha sonra. İşte bence çok güzel oldu böyle. Herkese güle güle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.